En iyi zeytinlerinin yetiştiği yerden, Edremit'ten, dalından toplanıp aradaki aracıları bir kenara bırakıp, ki karlılık zaten onlarda oluyor, aradaki aracıları bir kenara bırakıp direkt sofranıza nasıl getirebiliriz? Biz bunun derdindeyiz. Ne var? Bal var. Arıcılardan en güzel yerlerden, nerelerden alınır? Oradan kapınıza nasıl getirilir? Aradan aracılar çıkarılarak, bunun derdindeyiz. Yani bizim bu ekranlarda gördüğünüz, Ahmet abiyi gördüğünüzde, beni gördüğünüzde aklınıza öncelikle şu gelsin. Evet, aradan aracılar çıkarılmış ve bizler için burada bir çalışma yapılmış. Evet, bu aklınıza geldiğinde neden biraz daha uygun olduğunu zaten kalbinizde yer edecektir, beyninizde yer edecektir ve anlayacağız neden ucuz olduğunu. İşte uygun fiyata güzel bir zeytinyağı tüketmek istiyorsanız Edremit'ten Hanzade zeytinyağları, sızma zeytinyağı, taş baskı, soğuk sıkım. İşte o tadına doyum olmayan zeytinyağı artık bu tenekede beş litre olarak sizin de kapınızda. Dedenizin, büyük dedenizin, anneannenizin, babaannenizin kendi arazilerinde, kendi zeytin ağaçlarından toplayıp da evinde kendi imkanlarıyla yaptığı o tertemiz zeytinyağları var ya, işte artık bu tenekede sizler de alacaksınız. Afiyetle tüketeceksiniz. Ekranın altındaki telefon numarasına sadece bir çağrı bırakmanız yeterli. Arkadaşlarımız geri dönüş yapıp sizleri sırayla arayacaktır. Bir yoğunluk olabilir Ahmet abi bu durumda. Sakın e, sabırsızlanmasın izleyicilerimiz. Bir çağrı bırakıp kapattıklarında arkadaşlarımız geç de olsa dönecekler ve siparişlerinizi alacaklar.
Bizimki dönüyor.
Ekranın altındaki numarayı aramayı unutmayın. Sizler de en iyisini, en kalitelisini, en uygun fiyatla tüketmeye hak kazanın.
Bizi ekranlarda gördüğümüz, tanıtım yaptığımız şeylerden de çok emin olabilirsiniz. Tanıdığınız Ahmet Ece aynı samimiyetle doğrusunu anlatıyoruz. O yüzden siz alın, memnun olun, dua edin. Bizler de sizin dualarınızda bu ekranlarda size sizin araştırıp da en iyisini nereden alırım, en kalitelisini, ucuzunu nereden alırım diye sizin adınıza biz araştıralım.